Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda, son yıllarda çok konuşulan ancak hala birçok yanlış anlama barındıran bir konuyu ele alacağız. Aralıklı oruç, yani intermittent fasting. Gerçekten kilo verdiriyor mu? Metabolizmayı değiştiriyor mu? Hangi tipleri var? Kimler için güvenli ve kimler için riskli? Bilimsel çalışmalar ne diyor? Güçlü ve zayıf yanları neler? Tüm bunları adım adım, kaynak göstererek ve pratik çözümlerle beraber konuşacağız. Bilgi amaçlıdır. Tıbbi öneri yerine doktorunuza danışın. Aralıklı oruç, temelde ne yediğinizden çok, ne zaman yediğinize odaklanan bir beslenme stratejisidir. Başlıca türleri şunlardır: zaman kısıtlı beslenme, gün içinde yemek yeme penceresi belirlenir, ÖR. 8 saat yeme, 16 saat oruç, 16/8. 5-22 yaklaşımı, haftanın 2 günü çok düşük kalorili, yaklaşık 500 ila 600 kilokalori günler, diğer 5 gün normal beslenme. ADF, bir gün normal, bir gün çok düşük kalori veya tam oruç şeklinde döngü. Uzun süreli periyodik oruçlar, haftalık veya aylık birkaç günlük daha uzun oruçlar. Temel biyolojik fikirlerden biri, metabolik anahtar değişimidir. Uzun açlık dönemlerinde vücut, glikoz yerine yağlardan üretilen ketonları enerji kaynağı olarak kullanmaya başlar. Bu durum hücresel düzeyde bazı onarım süreçlerini tetikleyebilir ve inflamasyonla bağlantılı belirteçleri azaltabilir. Bu mekanizmalar hayvan çalışmalarında net, insan çalışmalarında da bazı olumlu değişiklikler gözleniyor. Araştırmalar aralıklı orucun birkaç temel mekanizma üzerinden etkili olabileceğini gösteriyor. Enerji rezervlerinin tükenmesiyle başlayan metabolik anahtar, metabolik switch, mitokondriyal fonksiyonların iyileşmesi, otofaji, hücre içi temizlik mekanizması, aktivasyonu ve inflamasyon belirteçlerinde azalma. Bu mekanizmalar hayvan modellerinde yaşlanma sürecini yavaşlatmış ve hücre dayanıklılığını artırmış gösterilmiştir. İnsan çalışmaları daha sınırlı olsa da, glukoz insülin düzeninde, bazı lipid profillerinde ve iltihap göstergelerinde olumlu değişiklikler rapor edilmiştir. Bu etkiler genellikle oruç süreleri, bireyin temel sağlığı, beslenme kalitesi ve genel kalori alımıyla yakından ilişkilidir. Aralıklı orucun kilo kaybı üzerindeki etkileri çoğunlukla azalan toplam kalori alımı ile ilişkili. Meta analizler, IF yöntemlerinin çoğunlukla sürekli kalori kısıtlamasıyla eşdeğer kilo kaybı sağladığını gösteriyor. Bazı çalışmalar TRE'nin yağ kütlesini koruyarak yağ kaybını desteklediğini veya iştah hormonlarında olumlu değişiklikler yaptığını bildirdi. Öte yandan, uzun dönem verileri hala sınırlı. Yani sürdürülebilirlik ve uzun vadeli kilo yönetimi konusunda dikkatli olmak gerekiyor.
Pratik beklenti, ilk 8 ila 12 haftada ölçülebilir kilo kaybı görebilirsiniz. Ancak herkes aynı tepkiyi vermez. Diyet kalitesi, fiziksel aktivite, uyku ve stres yönetimi son derece belirleyicidir. Birçok çalışma aralıklı orucun insülin duyarlılığını iyileştirebileceğini, açlık insülin düzeylerini düşürebileceğini ve bazı lipid parametrelerinde, ÖR, LDL, toplam kolesterol, düzelme sağlayabileceğini gösteriyor. Fakat sonuçlar çalışma tipine, süresine ve katılımcı özelliklerine göre değişiyor. Özellikle erken zaman kısıtlı beslenmenin insülin duyarlılığı üzerinde doğrudan etkiler gösterdiği kontrollü çalışmalar var. Ancak bazı büyük randomized çalışmalarda TRE'nin sürekli kalori kısıtlamasından üstün olmadığı da rapor edildi, dolayısıyla kişiselleştirme önemli. Dikkatli olunması gereken gruplar, tip 1 diyabetliler veya insülin verici tedavi kullanan tip 2 diyabetliler, hipoglisemi riski nedeniyle doktor gözetimi olmadan denememeli. Gebeler, emziren anneler, fetüs ve süt kalitesi açısından yeterli beslenme kritik olduğundan aralıklı oruç önerilmez. Yeme bozukluğu öyküsü olanlar, anoreksiya, bulimia, tıkınırcasına yeme geçmişi, oruç dönemleri tetikleyici olabilir. Çocuklar ve ergenler, büyüme ve gelişme için düzenli enerji ve besin gereksinimi olduğundan önerilmez. Bazı kronik hastalıklar veya ilaç kullananlar, tansiyon, kalp ilaçları, antikoagülanlar ve benzeri ilaçlarla etkileşim olasılığı, doktorla görüşülmeli. Öte yandan sağlıklı, erişkin bireylerde ve özellikle yaşam tarzı müdahalesine uyum sağlayabilen kişilerde aralıklı oruç güvenli ve etkili bir seçenek olabilir. Ancak her durumda bireysel riskler ve hedefler göz önünde bulundurulmalı ve gerekirse sağlık profesyoneliyle plan yapılmalıdır. Çözüm önerileri. Hedef belirleyin, kilo, kan şekeri veya genel sağlık mı? Hedefe göre protokol seçin. Başlangıç protokolü önerisi, yeni başlayanlar için 12/12, 12 saat oruç, 12 saat yeme ile başlayıp 14/10 sağı gösteren ok 16, 8'e kademeli geçiş. Zamanlamayı kişiselleştirin, gece çalışıyorsanız klasik 16/8 zor olabilir, öğlen akşam penceresi veya kısmi 5/2 daha uygun olabilir. Besin kalitesi, tam tahıllar, sebze meyve, sağlıklı yağlar, yeterli protein, işlenmiş gıdalardan kaçının. Sıvı alımı ve elektrolitler, oruç sırasında su, şekersiz bitki çayları, özellikle uzun oruçlarda elektrolitlere dikkat. İzleme ve ayarlama, uyku, enerji seviyesi, adet döngüsü, kadınlarda adet düzensizliği olabilir, kan şekeri, gerekirse durdurun veya protokolü değiştirin.
Yaygın yanlış anlamalar ve gerçekler. Yanlış, aralıklı oruç metabolizmayı yavaşlatır. Gerçek, kısa dönemli oruç metabolik hızı genelde korur, uzun dönem çok düşük kalorili diyetler bazal metabolizmayı düşürebilir. Yanlış, aralıklı oruç her zaman ketozis yapar. Gerçek, uzun açlık sürelerinde keton düzeyleri artar. Ancak herkes aynı hızda ketozise girmez ve diyetin karbonhidrat içeriği de etkiler. Yanlış, sadece oruç tutmak yeterlidir. Yedikleriniz önemli değil. Gerçek, besin kalitesi ve toplam kalori hala çok önemli. Aralıklı oruç kötü bir beslenme kalitesiyle kombine edildiğinde istenen sağlık faydalarına ulaşmak zor. Özetle, aralıklı oruç, birçok insan için uygun bir araç olabilir. Kilo yönetimi, insülin hassasiyeti ve bazı kardiyometabolik belirteçlerde olumlu etkiler sağlayabilir. Ancak etkiler büyük ölçüde hangi IF protokolü uygulandığına, bireyin başlangıç durumuna, beslenme kalitesine ve yaşam tarzına bağlıdır. Bazı kişiler için riskler ve tehlikeler vardır. Özellikle gebelik, diyabet gibi özel durumlarda doktor gözetimi şarttır. Sunulan veriler umut verici olsa da daha uzun süreli, büyük ölçekli randomized çalışmalara hala ihtiyaç vardır. Bu videodaki bilgiler eğitim amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. Sağlık durumunuz, ilaç kullanımı veya özel bir durumunuz varsa başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya yetkin bir diyetisyene danışın. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha fazla bilimsel sağlık içeriği için geri gelin. Yorumlarda deneyimlerinizi ve merak ettiklerinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.